Evet. Mansur Ekmekçi.
Değerli canlar, can dostum, can yoldaşım Yılmaz Gündüz'ün bu müstesna gecesinde siz güzel canları da burada görmek şahsım adına beni onore etti, onurlandırdı. Teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum. Kainatı gezdim, açtım. Sevdanın yeli dediler. Aşk ile deryaya taştım. Sevginin seli dediler. Topluma girdim, karıştım. Cahil fendiyle yarıştım. Küs durmadım, hep barıştım. Bu yüzden veli dediler.
Günah, günah, aşkımıza günah. Yalnız sana yandım, kör sevdana kandım. Hayaller içinde rüyalara daldım. Günah, günah, ikimize günah, aşkımıza günah. Evet, söz Mansur Ekmekçi. Alkışlıyoruz. Müzik Yılmaz Gündüz diyoruz. Gerçekten değerli bir abimiz. Efendim.